Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir, sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur. Değilseniz de bütün güzel enerjimi sizlere gönderiyorum. Bugün sizlerle şöyle bir aklınızdaki insana bakalım istedim. Neler düşünüyor, gündeminde neler var, size dair neler oluyor diye şöyle bir kolektif olarak e, bakalım istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arada ben kartları zaten yorumluyorum. O yüzden ters düz diye ayırma gereksinimi bulmadım. Çünkü zaten o enerjiyi burada görüyorum. Kendim koyuyorum. E, hissederek de seçiyorum gördüğünüz gibi. Şimdi burada baktığımız zaman da aklınızdaki insanla ilgili burada özellikle size dair bir e, düşünme e, durumuna gelmiş. Şimdi buradaki durumda aklınızdaki insan diyor ki ben seni düşündüğüm zaman da seninle ilgili konularda özellikle bu ilişki için ne yapmam gerektiği e, konuda birazcık sıkışmış hissediyorum. Yani seninle birazcık ilerlemek mi, aynı noktada gidebilmek mi, e, ya da burada özellikle nasıl ilerlemek noktasında kendimi e, pek fazla bilmiyorum. Şimdi ilişkimize dair özellikle bu insanın arkadaşlarıyla ilgili problemler, arkadaşlarıyla ilgili gündemler olmuş olabilir. Ya da bu insan böyle düşünüyor. Yani ben biraz daha acemiydim ilişkide ya da acemi gittik. Tamam bir şeyler oturmadı. Ben buradan acemi şekilde gittim. Aramızdaki bağlantı da şu anda acemi gidiyor. Yani böyle çok fazla büyütülmemiş, çok fazla emek verilmemiş, olgunca hareket edilmemiş bir yapısı, karakteri olduğunu burada söylüyorum. İlişkinize dair belli bir kafa karışıklığı var şu anda. Yani size dair özellikle böyle bir adanmışlık göstermek istiyor. Tekrardan bir ilişkiye girmek, bağlılık kurmak ve ilişkiyi sıkılaştırmak, netleştirmek adına burada birazcık daha kafa karışıklığı olduğunu söyleyebilirim. Yani şimdi bu insan düşünüyor, biraz hayal dünyası odaklı açıkçası. Yani ne yapması gerektiği konusunda, hangi yolu seçmesi konusunda birazcık daha kendi dünyasına yönelik e, düşünceleri var. Yani kafası karışık ve kendi içerisinde seçenekleri değerlendirdiği bir nokta var. Arkadaşlar olsun, çevre olsun bunları biraz daha düşünüyor ve sizinle alakalı bir şeyler paylaşmak, adanmışlık da göstermek istiyor ama kendi hayatındaki seçenekleri değerlendiriyor böyle. Yani size karşı yeni bir başlangıç istiyor ama bakın burada acemice, yani buradan Acemi dediğim gibi davrandığını ama hani sizinle e, burada şöyle de olabilir. Yani ciddi bir ilişki yaşamışsınızdır ama burada acemi şeklinde davranmıştır. E, tam bir ciddi ilişkiye ayak uyduramamıştır ya da e, kendisi böyle düşünüyor dediğim gibi. Ve burada size dair bir e, karar verecek bu insan. Bu geçmişten gelen bir kafa karışıklığı varmış özellikle. E, ve sizin hayallerinizi de kuruyor özellikle düşündüğünde. Yani bir hayal kurmak, hissetmek tarzında. Şimdi bu insan size karşı bir karar vermek üzere. Bu insanla biraz zıt olabiliriz. Şu anda zıt olabiliriz. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Burada e, karakterimiz zıt olabilir. Farklı düşüncelerimiz, farklı kültürlerimiz olabilir. Hem de e, şu anda zıt olabiliriz. Yani orta yolu bulmakta sıkıntı çekiyor olabiliriz ve burada size dair bir karar verecek. E, onu söyleyebilirim. Bu karar da size bir teklifle gelmek. Yani bir özellikle bir buluşma, görüşme teklifi olacak. Bir e, etkinliğe sizi davet edebilir. Yani burada edecek olarak gözüküyor. Bu etkinlik dediğim gibi yüz yüze görüşmek tarzında ya da e, farklı bir ortama sizi bir davet etmek, e, bir size teklifle gelmek istiyor. Yani bu büyük elle tutulur değil ama bir görüşme, bir e, netleştirmek adına bir şeyler paylaşmak istiyor bu insan. Ve size dair konularda e, yine de bir dengesizlik çekiyor. Yani sizinle hem de bakın hem size bir dengede tutmak istiyor ilişkiyi, hem de özellikle bu olan yani işte aranızda olan olumsuzlukları dengede tutmak istiyor. Çünkü bu insan size karşı pişmanlık duymuş. Yani kaybettiğini falan düşünüyor. Artık hani bir şeyler eskisi gibi olmayacağını düşünüyor. Kendi içerisinde bir hüzünü var, pişmanlığı var. Vicdanen iyi, rahat değil. Size bu yüzden de küçük bir haber göndermek istiyor. Yani bu insandan size gelecek olan büyük şeyler yok şu anda ve kafa karışıklığı içerisinde çünkü. Ama yine de sizinle ilgili bir şeyler paylaşmak, konuşmak, görüşmek istediğini, bu yüzden de size bir haber göndermek istediğini burada e, görüyorum ben. Yani dediğim gibi bu birazcık daha küçük eylemlerle olacak ama e, yeni bir başlangıç arzusu var. Bakın özellikle bazılarınız da bu insan size gelecek. Geldikten sonra da yine ikilemde hissedeceksiniz. İşte araya laflar, sözler girecek. E, bu insana karşı biraz dolu olabilirsiniz. Kendinizi siz de tutamayıp bir şeyler söyleyebilirsiniz. Aranıza yine bir rekabet ortamı, bir soğukluk durumu girecek. Yani bu insan da tamamen duvarlarını indirmek istemiyor size karşı. Yani ben diyor evet seninle görüşmek istiyorum ama benim de kafam karışık. Ben de bir ikilemdeyim. Yani benim hayatımda da konular var. Hem iş hayatım, hem kariyer hayatım, hem kendim. Ben zaten bunları bir dengede tutmaya çalışıyorum. Size karşı da e, bunları söylüyorum.
Şimdi bakın burada e, bu insan size karşı geçmişte özellikle bir eylemde bulunmak istemiş, bir fırsat bulup, yani böyle kendime belli edeyim, aramızda bir enerji oluşsun, bir sıcaklık ya da orada var olduğumu belli edeyim diye böyle bir yeni bir başlangıç arzusu oluşmuş. Bununla birlikte bazılarınız haber almış olabilir. Yani ufak da olsa bir haber almış, bir işaret almış olabilirsiniz. Çünkü burada size gelecek olan bir haber var. E, bu insanla ilgili biraz da bekletilmiş, uzaktan gelen mesafe de olabilir bu insanla aranızda. Eğer böyle bir şey de varsa size bu haber geliyor. Yani bu insan size bir haber gönderecek. Özellikle uzaktan, e, yani şu anda uzakta da olabilir. Ve e, size karşı bakın sizi daha duygusal görüyor. Yani besleyen, büyüten, verimli bir e, dişil enerji olarak gördüğünü söyleyebilirim. Ve sizin de ona karşı duygularınızın olduğunu biliyor. Ama burada e, şunu hissediyorum. Bazılarınız size karşı arkanızdan ihanet etmiş, yalan söylemiş, kalbinizi kırmış ve aranızda üçlü bir konular var. Bakın bu üç konulardan şöyle ayırt edeceğim. Bazılarınız için kadın, bazılarınız için para, borç ya da aile konusu var. Çünkü burada daha fazla şey gözüküyor. Yani borçsal konular gözüküyor ağırlık olarak. Bu insan sizden borç alıp vermemiş olabilir. Ya da bu insanın kendi borcu var. Siz bile bilmiyor olabilirsiniz. Yani bunlar aranızda bir engel gibi giriyor. Ya da maddi anlamda gerçekten istediği konumda olmayabilir. Şu anda aranızda üçleme şeklinde bunlar e, sorun olarak, problem olarak geliyor. Ve bu durumda da dengesizlik çekiyor. Yani hayatıyla sizi dengede tutmak konusunda sıkıntı çektiğini ama burada yine de e, pişmanlık duyduğunu söylüyor. Eğer bu borç varsa, yani sizden bir para almışsa bunun için küçük eylemleri olacak. Çok fazla bir şey yapamayacak, onu söyleyebiliriz şu anda. Ama hani bu durumla da alakalı bir kararsızlığı, bir belirsizliği, ne yapacağını bilmeme durumu var. Onu söyleyebilirim. Peki devam edelim. Evet bakın zaten burada destekledi kartlarımız. Ee, yani burada bir gizemli bir durum olmuş gözüküyor. Partneriniz arkadan iş çevirmiş gibi ya da arkamızı e, dönmüşüz biz de. Yani böyle bir bilinmeze doğru gitmişiz. Size şu anda birazcık daha gizemli buluyor. Ne yaptığınızı tam e, anlamıyor. Bilinmeze doğru gittiğinizi düşünüyor bu insan. Hani belli bir şekilde gittiğinizi, arkanızı şu anda pek dönmediğinizi düşünüyor ve bu insan size karşı gerilimler, entrikalar yapmış. Yani şöyle bir şey var. Bu insanı anlamıyorsunuz. Gerçek yüzü hangi, gerçek niyeti nedir diye size bir maskeleme yapıyor ve bu yüzden de sıkıntı çekiyorsunuz. Şimdi Aranızda bazılarınız için de gerilim var. Yani ego durumları var. E, tam bir düzen oluşmuyor, oturmuyor gibi. Ama burada e, birazcık daha sizinle ilgili bakış açısında problem var. Yani biraz daha dediğim gibi acemice bakıyormuş. Şimdi biraz daha e, bakış açısını değişecek. Daha sağlıklı, daha düz bir bakış açısına geçecek. Şimdi aranızdaki de bazılarınız için gerçekten farklılıklar var. Ama bu farklılıklara rağmen bir araya getirmişsiniz. Bakın burada da aile sorunları çözmeniz gerektiğini söylüyor. Yani bu insanın aile problemleri var. E, aile konuları var gündeminde. E, geçmişten gelen de var. Yani böyle illa fiziksel olmak zorunda değil. Yani yaşadığı somut dünyada olmak zorunda değil ama burada aile problemlerinin olduğunu söylüyor. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Bakın, bu insan güçlenmek istiyor. Özellikle hayatında, yani belli bir değerde olmak istiyor. Kendi konumu rahat olsun istiyor. Maddi anlamda özellikle güçlenmek istediğini söyleyebilirim. Şimdi bu insan sizden ani bir şekilde kopmuş. Yani böyle bir şeyler iyi giderken ya da bir şeyler böyle kendinden çıkmış gitmiş. Ee, ve değişmemiş, kurak bir şekilde kalmış. Ve bu insanın zihninde de böyle. Şimdi sizinle tekrardan birleşmek adına korku ve tedirginliği var. Bakın aranızda bazılarınız için gerçekten güvensizlik var. Siz de çok iyi güvenemiyorsunuz. Hem de bu insanla ilgili birleşmek zamanı geldi gözüküyor. Yani tekrardan size bir gelme isteği var ama bu insan da güçlenmek istiyor. Belli bir öz değere gelmek istiyor kendi adına. Ama size karşı bir değişim yapacak. Bu korkusu da değişecek. Yani bakış açısını değişecek size karşı. Bu içsel korkusu da var. Yani e, kendisi bir ilişkide gitmek, tekrardan bağ kurmak kendisi için de şu anda bir problem olduğunu söylüyor. Ama burada aranızda tekrardan bir birleşme, yakınlaşma olacağını söyleyebilirim. Evet, açılımınız bu şekildeydi bugünlük. Tabii bunlar kolektiftir arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. Daha detaylı, daha size özel açılımlar oluyordur. Topluluk kısmında adreslerim var. Oradan ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.